Arkadaşlar, e, umarım her şey yolundadır. E, bugün sizlerle Payoneer hesap açılışı hakkında konuşacağız. Payoneer nedir? Ne için kullanılır? Bunlar için e, birazcık sohbet edeceğiz ve biraz da anlatım yapacağım. E, Payoneer hesabını biz genelde ödeme almak için kullanıyoruz. Amazon'da, eBay'de ya da freelance iş yapıyorsanız Amerika'da bir sanal bankaya ihtiyacınız olacak. Bunu da en güzel Payoneer e, bankacılığı ile yapıyoruz. E, Payoneer hesap açılışında bazı dikkat etmemiz gereken hususlar olacak. Bunlara geçeceğim birazdan. Ama öncelikle e, biraz hani Payoneer nedir? Bunun hakkında birazcık konuşayım. Payoneer biliyorsunuz Amazon sizden bir ödeme e, altyapısı isteyecek, bir banka hesabı isteyecek. Biz de burada ama Payoneer'den aldığımız hesap özetini kullanacağız. Payoneer e, hesap özetinde e, bizim açmış olduğumuz bankanın bilgileri var. Bu yüzden Payoneer ve Amazon da anlaşmalı olduğu için genelde kabul edilme oranı çok yüksek. Burada dikkat etmeniz gereken nokta e, doğru bilgilerle, doğru adımlarla bir Payoneer hesabına sahip olmanız çok önemli. Ve zaten hesap açtıktan sonra da hemen e, Payoneer hesap özeti alma kısmı hemen gelmiyor. E, bunlar hakkında zaten e, birazdan bahsedeceğim. E, nasıl açacağımızı için beraber görelim isterseniz. E, öncelikle bizim bir Payoneer e, hesabı açabilmek, açabilmek için payoneer nokta com'a gidip adresine girerek bir register e, tuşuna basmamız gerekecek. Ve daha sonraki adımlarımızda bize bunu neden kullanacağımızı söylüyor. Yani online seller e, seçeneği var mesela burada. Online seller'ı tıklayarak Marketplace'te kullanacağımızı söyleyebiliriz. Bu aşamalar birazcık anket e, aşamaları. O yüzden e, bu aşamalarda çok takılmadan e, sadece bu dediğim seçenekleri işaretleyerek de devam edebilirsiniz. Payoneer için e, burada yine diyor ki aylık kazancınız nedir? Aylık kazanç seviyeniz nedir? Burada less than beş bin dolar seçebilirsiniz. Less than beş bin dolar olarak ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi anket bölümü. Daha sonradan da e, siz de burada e, bir Payoneer için e, bireysel mi yoksa şirket üzerinden mi ilerlemek istiyorsunuz diye soruyor. Şimdi bireysel ve şirketi e, birbirinden ayırmak için siz mesela bir şirket kurdunuz e, ve bunu genelde hesap almak için, para almak için kullanacağınız zaman e, şirket olarak ilerliyorsunuz. Tamam, doğru bir şekilde ama burada şirketi tıklarsanız birazcık doğrulama süreçleri uzayabiliyor. Payoneer sizden şirket evrakları isteyecek, ortaklarını isteyecek, e, ileriki aşamalarda bir belki e, banka hesabı isteyecek sizden, e, şirket adına özellikle. O yüzden bu aşamalarda biraz zorlanabilirsiniz. Benim tavsiyem şu, kabul oluyor. Bu arada hani Amerikan şirketiyle Amazon hesabı açmış olsanız bile Buradaki bireysel Payoneer hesabınızla devam edebilirsiniz. Yani burada bireysel açmanız e, sizi şirket olarak e, kullanamazsınız anlamına gelmiyor. O yüzden bireysel olarak devam etmenizi öneriyorum. E, burada bireysel seçeneğini özellikle tıklıyorum. Hem kabul edilebilir açısından hem de süre olarak da hızlı aksiyon almamız gerektiği açısından e, bunun individual yapmanızı öneriyorum. Sonra devam ediyoruz. Biz burada adımız, soyadımız, mail adresimiz ve e, doğum tarihimizi girerek next deyip ilerliyoruz. Yani bu aşamada e, bu bilgileri yazmanız önemli. Yine bir bilgilendirme yapayım. E, bazen kırmızı uyarı alacaksınız. Neden alırsınız bunu? Türkçe karakter yazarsanız işte Ü harfi gibi, Ö harfi gibi, İ harfi gibi e, bu aşamalarda sıkıntı yaşarsınız. Öncelikle büyük harf kullanacağız. Burada adınızı soyadınızı yazarken büyük harflerle yazın ve Türkçe karakter kullanmayın. En önemli iki seçenek bu. Doğum tarihine geldiğiniz zaman Amerika'da biliyorsunuz e, aylar daha öne yazılıyor. Bizde gün öne yazılıyor. E, burada acaba benim adı doğum tarihimi yanlış mı yazdı deyip e, o aşamalarda sorun yaşamayın. E, eğer bir uyarı alıyorsanız o doğru yapmıştır aslında. Siz sadece e, gün ve ayı yanlış görüyorsunuzdur. Onu hemen düzelterek next deyip ilerleyebilirsiniz. İkinci bölümümüz adres bölümü. Direkt Türkiye e, seçili gelecektir. Payoneer hesap açılışında I P'ler çok önemli. Yani I P'niz e, sizin e, Payoneer'daki e, direkt arayüz bile ona geli, ona göre geliyor. Mesela İngiltere'deki eğer açıyorsanız, İngiltere'den bir Payoneer hesabı açıyorsanız daha farklı sorular gelebilir. Türkiye'dekine göre şimdi ben hareket ediyorum. E, I P'nize göre değişiklik gösterebilir. Şimdilik Türkiye olarak ilerliyoruz ve Türkiye'de bu şekilde direkt Türkiye country olarak gelecek. Bu aşamada e, siz de kendinize göre soruları cevaplandırabilirsiniz hangi ülkeden açıyorsanız. Şimdi burada bir adres e, bilgisi istiyor. Buradaki adresiniz de yine Türkçe karakter kullanmadan büyük harflerle yazacağız. Burada yapmanızı istediğim şey şu. Mahalleyi yazın, e, caddeyi yazın. Daha sonradan apartman ismini falan yazmayın. Apartman numarası yazmanız yeterli. No boşluk yazarak, sonra daireyi yazarak, D boşluk yazarak, en sonunda da virgül boşluk ilçe yazarak da e, ilk satırı doldurmanız yeterli olacaktır. Yetmezse aşağıya da yazabilirsiniz. E, daha sonra city'ye zaten şehrinizi yazacaksınız, posta kodunuzu yazacaksınız. E, posta kodu da mahallenin posta kodu olursa e, daha iyi olur, doğru olması açısından. Buradaki bilgiler benim kredi kartı ekstremle e, aynı olmak zorunda mı diye şeylere takılmayın. Aslında aynı olmak zorunda ama e, bizim amacımız burada Amazon'la alakalı, Amazon hesap açılışıyla alakalı uğraştığımız için Amazon hesap açılışına buradaki hesap özetini vereceğiz. Yani aslında burayı vereceğiz. Buradaki e, adres bilgilerini vereceğiz. O yüzden çok takılmanıza gerek yok. Ama kredi kartınızla da e, kayıtlı olan adresle aynı olursa daha iyi olur. Bunu şimdilik bu bilgiyle devam edebiliriz. Daha sonra telefon numaramızı gireceğiz. Bu telefon numarası kesinlikle ulaşılabilir olsun. Çünkü birkaç kere kod gönderecekler ileride. Onlardan da bahsedeceğim. Daha sonradan da send code diyerek ilk kodumuzu almış oluyoruz. Ve daha sonradan kodu girdikten sonra devam ediyoruz. Burada otuz saniye bir süre verecek. otuz saniye geçse de önemli değil. Ee, tekrardan girebilirsiniz. Süre geçse de e, kabul ediyor. Daha sonra geliyoruz. E, mail adresimiz zaten değiştirilemez bir şekilde geliyor. E, Payoneer'e hesap girişi yaparken, Payoneer'e giriş yaparken hangi şifreyi kullanmak istiyorsunuz diye bir şifre belirtmemiz gerekiyor ve bu aşamada da şifremizi giriyoruz. Ve daha sonradan e, security question dediğimiz bir güvenlik sorusu olacak burada. İstediğinizi seçebilirsiniz. E, bu aşamalar çok önemli değil. E, Payoneer hesabı açıldıktan sonra bu sorulardan üç tane daha soracak. E, o yüzden yine bu soruyla aynı karşılaşacağız yeniden. Yine çok önemli değil. Cevabınızı yine büyük harf, Türkçe karakter kullanmadan girebilirsiniz. İlk baştaki tabii ki I P'den dolayı yine Türkiye geliyor ve National I D kısmı geliyor. Burada da e, T C kimlik numaramızı girerek Next diyebiliriz arkadaşlar. Merak etmeyin, takıldığınız konuları e, bana soru olarak sorabilirsiniz. Aşağıda da sorabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışacağım. E, daha sonradan da yine e, bizden Personal Account dediği bir banka bilgisi isteyecek bu bölümde. Bu banka bilgisini neden istiyor? Neden çok önemli? Amazon'da bir ticaret yaptınız, siz oradan bir yüz dolar para kazandınız diyelim. Amazon diyor ki e, bu sanal bankayı zaten bu yüzden açıyoruz. Ben bu parayı nereye göndereyim diyor. Biz de o yüzden zaten Payoneer açıyoruz ve Payoneer'ime gönder diyor. Payoneer'e gönderdikten sonra Payoneer de diyor ki bana bir yüz dolar para geldi. Ben bunu nereye göndereyim diyor. İşte burada da e, bizim bir banka girmemiz gerekiyor. E, Türkiye gene otomatik geldi. E, gene I P'den dolayı. I P'miz Türkiye olduğu için siz de e, Türkiye'den bir banka girmenizi öneriyorum. Burada e, T L e, I B A N'ı olarak geliyor. Direkt T L para cinsinden gözüküyor. Bunu da değiştirmeyin. Bu da T L olsun. Bir kesinti oluyor. Evet ama Payoneer burada sizin aslında e, Türk Bankası ve Türk e, hesa-, pa-, para birimi istiyor aslında. Yani bunu bu şekilde kabul ederek devam edin. Hemen click here'ın altında bir T C kimlik numarası var. Orada T C kimlik numaramızı dolduralım. Altına banka adımızı soruyor. Banka adımızı girelim. Daha sonra kendi adımıza olduğunu belirtti ve burada da değiştirmemizi de istemiyor. Ee, bu gri alanda adımız değişmeyecek. Kendi adımıza bir banka hesabının olmasını istiyor aslında. Yani yine bunu belirtmiş oluyor Payoneer bize.
Bu aşamada da kendi adımıza bir e, banka hesap numaramızın I B A N'ını aşağıya giriyoruz. Yine T R olacak. Aralarda boşluk olmayacak. E, ya ben girdim neden kabul etmiyor, işte kırmızı çıktı falan. Arada boşluk vardır. Boşlukları silebilirsiniz. Başına T R olması önemli. Bir de banka adınızı yukarıda yazdınız. T C kimlik numaranızı yazdınız. Ekstradan bir şey değiştirmeyin. Bu şekilde kalsın. Aşağıdaki iki e, onay kutucuğunu da işaretliyoruz. Daha sonradan devam ediyoruz. Böyle bir ekran gelecek karşınıza. Bu şu demek oluyor. Şimdilik aşamaları uyguladınız, tamamladınız. Mail adresinizi gidin kontrol edin. Aradan bir üç dört dakika geçtikten sonra e, Payoneer'den bir mail alacaksınız. Hatta iki tane mail alacaksınız. Bu e-mailinizi onaylama maili. Oradan e, girdikten sonra e, mailinizi onaylayacaksınız ve daha sonradan da Payoneer'e geçip oradan e, hesap girişi yapabiliriz. Eğer mail adresinize gelmezse spam'i kontrol edebilirsiniz. Yine de gelmezse devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yine sorun değil. E, Payoneer nokta com'a gidip bu sefer mail adresimizi ve şifremizi girerek sign in diyeceğiz. Ve daha sonradan da e, Payoneer içerisinde ana e, ekran içerisinde bazı ayarlamalarımızı yapacağız. Devam ediyorum. E, bilgilerimizi girdik. Daha sonradan yine telefon numaramızın gösterdiği e, iki adımlı doğrulama aşamasına geliyor ve turn on diyerek bu aşamayı da kabul etmenizi öneriyorum. Turn on dedikten sonra yeniden bir kod gelecek. Bu telefon numaramıza gelen kodu giriyoruz ve submit diyoruz ve bu ekranda geçmiş oluyoruz bu şekilde. Daha sonra gelen bir ekranda bir kod var. Bu kod önemli. Bunu kaydetmenizi isteyeceğim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Telefonunuza çekebilirsiniz. Ee, eğer hesabınızda bir kaybolma durumu olursa, hesabınızla alakalı bir sıkıntı olursa bu kodu isteyebilirler sizden. Ee, bu PIN kodu gibi düşünebilirsiniz telefonlardaki. O yüzden bu kodu almanız, kaydetmeniz önemli. Devam ediyorum. İşte size bahsettiğim güvenlik soruları geldi. Ee, buradaki üç tane güvenlik sorusunu da istediğinizi seçebilirsiniz ve devam edebilirsiniz. İlk seçtiğiniz güvenlik sorusuyla ilk soru zaten aynı gelecektir. Ee, geri kalanlarını da istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ama e, böyle tarih gibi e, spesifik e, böyle slashlı ya da tireli cevaplardan kaçınmanızı öneriyorum. E, daha sonra kabul etmiyor ya da başka sorunlar yaşanabiliyor. O yüzden daha sade sorular seçip cevabını verip geçebilirsiniz. Change deyip devam edebilirsiniz. Daha sonra Payoneer'daki ana ekranımız geldi. Payoneer'deki ana ekran e, bize burada bazı update, güncelleme yapmamız gereken bilgilerin olduğunu söylüyor ve let's go diyerek ilerleyebiliriz. Let's go dedikten sonra e, oradaki bazı işlemleri yapacaksınız ve ana ekranımız gelecek bu şekilde.
Ana ekranda yapmanız gereken birkaç tane şey var. Anket ve e, I D dediğimiz kimliğimizin ön ve arka yüzünü yüklememiz gerekecek. Burada tell me now, tell me more diyerek e, anket bölümüne geçebilirsiniz. Burada e, ödeme almak istiyorum diyor aslında. Bu ödeme almaları e, aktif edecektir. Request Action diyerek de account diyerek de bu şekilde devam edebilirsiniz. Daha sonradan anket bölümüne geçmek için next diyoruz ve üç tane para biriminden e, bankamızın açtırmak istiyoruz. Bu üç tane para birimini açtırmak istiyoruz. O yüzden bu üçünü de seçmenizi önereceğim. Üçüne de basın. E, Amerika, Avrupa ve İngiltere olarak üç para birimde seçmenizi istiyorum ve aşağıdan da submit diyerek ilerleyeceksiniz. Daha sonra size bahsettiğim e, kimlik ön ve arka yüzünü yükleyebileceğiniz bir alan ve anket bölümü açılıyor. E, burada e, hesap işte alımları yapabilmek için submit diyerek bu anket bölümüne gidebiliriz. Anket bölümünde e, bazı sorular oluyor. İşte e, bunu ne için kullanacaksınız, nerede kullanacaksınız gibi. E, sıralamasıyla benim işaretlediğim gibi yapabilirsiniz. İlk soruyu en üsttekini işaretleyebilirsiniz. Daha sonradan e, ödemeyi nereden alacaksınız? Bir marketplace, Amazon'dan e, işaretleyebilirsiniz. Daha sonra Sales Marketing diyebilirsiniz. E, daha sonra Sales diyebilirsiniz. Hangi servisleri kullanmak istiyorsunuz? Bunlar zaten anket aşaması. E, bunları sıralamasıyla da e, veriyorum burada, gösteriyorum. E, bir tane sizden e, bir e-mail şey, e, bir web sitesi istiyor. Burada da w w w nokta amazon nokta com'u ben genelde tercih ediyorum. Müşterileriniz nereden diyor mesela. Amazon Customers diyorum. Bu aşamaları doldurabilirsiniz e, basit bir şekilde. En üstte, en üstteki e, buradaki seçeneği de tıklayabilirsiniz. Yine aylık kazancınızı soruyor. sıfır beş bin doları tercih edip submit diyebilirsiniz. Türkçe'ye de çevirip çok rahatlıkla bu anketi doldurabilirsiniz. Önemli olan anketi doldurmak. Buradaki submit dedikten sonra gördüğünüz gibi bir submit alan daha var. Burada da kimliğimizin ön ve arka yüzü. E, telefonunuza çekebilirsiniz. Burada submit dedikten sonra e, telefonunuza çektiğiniz görüntüleri burada e, National I D bölümünü tıklayabilirsiniz. Burada yine Türkiye otomatik seçili geldi. Türkiye'yi seçebilirsiniz. E, daha sonradan iki tane yer açılacak. Ön yüzü ve arka yüzü olarak. Ön yüzüne front deyip kaydetmenizi öneriyorum. Genelde WhatsApp'tan indireceksinizdir. WhatsApp adıyla kay-, kaydolur. Ama siz o adı değiştirin. Front yazın. Ee, daha sonra back kısmına da, yani arka kısmına da back yazabilirsiniz İngilizce ile. Bunları da yine büyük harfle yazın. Büyük harfle yazmayı ve Türkçe karakter kullanmamayı artık alışkanlık haline getirin. Daha sonradan şu bölümlere, e, yüklüyorsunuz. E, bu bölümlere yükledikten sonra da submit demeniz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi front ve back kısımları da geldi. Bu şekilde anketimizi dolduruyoruz. Ve daha sonradan size bir mail adresinize, e, onaylama gelerek bu şekilde tamamlayacaksınız Payoneer hesap açılışını.
En önemlisi e, buradaki verdiğiniz bilgilerin daha sonradan da e, doğrulanabilir olması çok önemli. Ne için söylüyorum? Bir banka hesabıyla doğrulayabilirsiniz. Ya da e, burada ikametgah belgesi olabilir, bir fatura olabilir. Bu bunlarla kendinizi doğrulayabilirsiniz. Adınız, soyadınız, adresiniz, telefonlarınız çok önemli. E, bu aşamalarda uluslararası geçerliliği olan firmalardan aldığınız e, belgeler önemli olacaktır. İşte devletten aldığımız belgeler gibi e, ya da faturalandırma yapılan merkezler gibi ya da Vodafone gibi e, büyük firmalardan olabilir, Digiturk gibi büyük firmalardan olabilir e, ve bankalar. Bankalar çok geçerli. O yüzden e, bunlardan aldığınız belgelerle de onaylanmasını bekleyebilirsiniz. E, daha sonradan da bunları nereden kontrol edeceksiniz? Sağ üstten profillere gideceksiniz, ayarlara gideceksiniz. Ayarlardan da doğrulama merkezine gideceksiniz. İngilizcesi de Verification Center. Oraya gideceksiniz ve oradan History bölümünden kontrol edebilirsiniz. Onaylandı ya da onaylanmadı ya da inceleme altında olarak o şekilde bakabilirsiniz. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Sorularınız olursa yine özelden de yazabilirsiniz, altta da yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.